Okul nasıldı bugün? Anlatmayacak mısın?
Biraz sesini açabilir misin?
Birini mi bekliyorduk?
Yo, ben birini beklemiyordum.
Sizin misafirleriniz mi gelecekti? Arkadaşlarınız falan mı? Kimmiş?
Polisler geldi Rıza Bey. Sizi görmek istiyorlarmış.
Buyurun.
İyi akşamlar. Komiser Selçuk Erli. Oğlunuz Kanat evde mi?
Bu saatte nerede olacak? Evet, evde.
Kendisiyle mümkünse bir görüşmek isterim.
Tabii görüşebilirsiniz. Neden?
Kaza hakkında. Hani şu oğlunuzun okulun adının da karıştığı kaza.
Ah, evet ya, çok üzücü. Çok üzücü, trajik bir kazaydı değil mi? Oğlumla ne alakası var?
Arkadaşlar yeni bir şeyler bulmuşlar. Birkaç soru soracağım.
Kanatçığım, gel gel. Bak komiser Selçuk sana bir şeyler soracakmış. Yardımcı olur musun ona? İsterseniz çalışma odasına geçin hadi.
Arkadaşlar sizi bekleyin.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Bugün okuldaki öğrencilerden biri dolabında bir maske görmüş. Tanık ifadesine göre kaza günü arabayı kullanan şoförün yüzünde takılı olan maske.
Kimmiş o tanık?
Tanığı bırak, bana maskeden bahset.
Bakın söylediğim gibi. Bende maske falan yok. Kim uydurduysa da yalan söylemiş.
Tamam, sakin ol. Gerçek nasıl olsa birazdan ortaya çıkacak. O arabayı sen mi kullanıyordun?
Hayır.
Bak arkadaşlar dolabını açıyorlar şu anda. İstersen cevabını bir daha düşün.
Bu dolap.
Behzat, dolabı açalım.
Tamamdır.
Ne yaptınız? Açtınız mı dolabı?
Tabii amirim. Müdür bey kusura bakmayın. Gecenin bir yarısı getirdik sizi buraya ama.
Söylemiştim. Okulumuzun öğrencileri iyi ailelerin çocuklarıdır. Hatta bu kırdığınız dolap Rıza Bey'in oğlunun dolabı.
Görevimizi yapıyoruz efendim.
Haklısınız memur bey ama bu kaza olayı artık kapandı, bitti, gitti. Hala neden bir takım asılsız ihbarlarla okulumuzu lekelemeye çalışıyorlar? Biz de bilmiyoruz. Umarım bu sondur.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Kanatçı, bildiğin her şeyi anlattın mı? Yardımcı oldun mu komisere?
Kusura bakmayın, siz de akşam saati rahatsız ettik.
Yok canım. Size yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
Teşekkürler Rıza Bey. İyi akşamlar.
Bir şeye ihtiyacınız olursa kapımız her zaman açık.
Teşekkürler.
Ben bugün cheesecake yapmıştım. Sen seversin. Getireyim mi hemen?
Baba, baba, baba bir dakika dinle ne olur.
Baba bırak.
Baba ben bir şey yapmadım baba. Baba vallahi benden değil, yemin ediyorum baba, baba.
Baba onun bir suçu yok, bırak.
Kanat ne olur. Kanat ne olursun dur.
Çekil.
Polis.
Çekil.
Polis onu sormadı bile. Benim için geldi, görmedin mi? Baba!
Yediğin cezasını hep başkaları çekecek. Sana bunu daha önce de söylemiştim. Kalk hadi kalk.
Baba yeter! Yeter, babana dokunmayacaksın.
Demek öyle istiyorsun. Sıranın kime geldiğini biliyorsun değil mi? Hı? Aferin. Aferin Kanat.
Baba! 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 Baba ne olur. Baba yapma Allah aşkına. Allah aşkına. Ben bir şey yapmadım. Ne olur. Baba. Anne. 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 Baba tamam. Baba. Baba polis beni sormadı bile.
Baba onun bir suçu yok. Yapma.
Baba. Baba yapma.
Ama sonra ne oldu da yeniden açıldı bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız Süleyman Bey?
Fikret, bir şeyin açıldığı yok diyorum. Kontrol bende. Korkma.
Şu mahalledeki Halil denen serseri de sıkıştırıp duruyor. Belki de polisleri uyandırıp üzerimize salan odur.
O adam parayla susar. Biz asıl Rıza Bey'in bu konuyu deşmemesini sağlayalım. Aksi takdirde hepimizi yakar. Ne biz kalırız ne okul.
Rıza Bey'le konuşur ben hallederim merak etmeyin. Ama siz şu Halil'i geciktirmeyin. Parayı ayarlayabilirseniz.
Peki tamam. Yarın halledeceğim. Ama bu son olsun. Gerekli uyarıyı yapın.
Baş üstüne ben halledeceğim.
Babacığım, bir sorun mu var?
Babanın halledemeyeceği bir şey değil Canikom. Hı? Oh. Hadi. Film izliyorduk, yarım kaldı.
Evet, ben de seni bekliyorum 2 saattir.
Bakalım katil kimmiş? Hı?